Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çayınızın yanına, kahvenizin yanına eşlik edecek yumuşacık ve çok lezzetli bir tat narlı lokum tarifi paylaşacağım. Bu pratik lezzetin yapımına dilerseniz hemen geçelim. İlk olarak 3 tane orta boyutta narımızı güzelce kabuğundan ayıklayıp temizleyelim. Böyle bir kasenin içerisine alalım. Daha sonra blenderdan geçirelim. Yaklaşık 2 dakika boyunca geçirdim ben. Kaba taslak değil, 2 dakika boyunca blenderdan geçirelim. İnce delikli olacak şekilde arkadaşlar, böyle ince gözenekli olacak bir süzgeçten güzelce geçirelim. Yazmadan da geçirebilirsiniz. Aynı peynir süzgeçleri gibi. Süzgeçte iyice suyunu süzelim. Elimizin tersiyle çıkan tortuyu da atalım. Narlı lokumumuzu pişireceğimiz tenceremizin içerisine 2 su bardağı nar suyumuzu ekleyelim. Bardak ölçüm standart su bardağı 200 ml. Arkadaşlar tam dolu dolu 2 su bardağı çıkıyor. 3 orta boyutta nardan, bilginiz olsun. Daha sonra 3 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası kullandım ben. 1 tombul çay bardağı toz şekeri de ekleyelim. El çırpıcısı yardımı ile topak kalmayana kadar güzelce çırpalım, çırpalım, çırpalım. Nar da bir meyve sonuçta arkadaşlar, belli bir şeker düzeyinde olduğunu unutmayalım. 1 çay bardağı toz şekeri geçmemeye çalışalım çünkü yeterli. Orta gözlü ocağımıza alalım tenceremizi. Yalnız kısık ateşte arkadaşlar katılaşana kadar 2-3 dakika boyunca pişmeye bırakalım. 2-3 dakika sonra başından ayrılmayın. Bakın kıvamı böyle katı olacak. Bu şekilde katılaştığında hemen ocaktan alalım. İçerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya ekleyelim ve tereyağı o sıcaklıkta eriyene kadar güzelce kaşığın tersiyle bastıra bastıra lokumumuzu karıştıralım. Ben tereyağı ekledim ama siz margarin ekleyebilirsiniz. Tereyağımız çok güzel bir şekilde 10-15 saniye içerisinde eridi. Şimdi içerisine bir avuç isteğe bağlı olarak fındık ekleyelim. Siz sade de yapabilirsiniz arkadaşlar. Fındık olması şart değil. Lokumumuzu yapacağımız kalıbımızı su ile ıslatıp suyunu güzelce süzelim. Daha sonra sıcacık lokumumuzu sulayıp süzmüş olduğumuz, ıslatmış olduğumuz borcam kalıbımızın içerisine güzelce koyalım ve kaşığın tersi ile bastıra bastıra tam olarak düzleştirelim. Arkadaşlar ben kaşığın tersiyle yaptım ama siz daha pratik olsun diye hemen iki elinizle üstten bastırarak bu işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Hazır olan lokumumuzu, çünkü aşırı sıcak şu anda, oda ısısına gelmesini bekleyelim. Oda ısısına geldikten sonra da zaten kapağını kapatıp ya da streç film ile kaplayıp buzdolabında 2 saat dinlenmeye bırakalım. Arkadaşlar bu dinlenme şart. 2 saat doldu, buz gibi çok güzel dinlendi, inanılmaz sertleşti, çok güzel bir kıvam aldı. Böyle altına 2-3 kere elinizle vurduğunuz zaman çok kolay bir şekilde, hiçbir şekilde yapışma olmadan hemen çıkartacaksınız zaten lokumu. Keskin bir bıçak yardımı ile dilediğiniz incelikte, kalınlıkta, büyüklükte, küçüklükte dilimleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim için bu kadar büyüklük yeterliydi. Ben böyle yaptım çünkü kalıbım uzunlamasına bir kalıptı, borcam kalıbım.
Siz yuvarlakta yapabilirsiniz. Atıyorum farklı bir kare kalıpta yapabilirsiniz. Dikdörtgen olduğu için ben bu şekilde kestim. Tüm fındık kullandığım için bıçakla kesilince bakın ne kadar görüntü olarak güzel duruyor. Eğer fındık koyacaksanız kesinlikle tüm olmasına dikkat edin. Bakın çok esnek, inanılmaz lezzetli bir lokum elde ettik. Kendi elimizle yaptık arkadaşlar. 10 gün ömrü var. Hemen size içini de gösteriyorum. Bakın görüyorsunuz ne kadar güzel. Pudra şekeri ya da Hindistan cevizine bolca bulayalım. Ha, böyle olması şart değil. Dilerseniz sade de tüketip ya da servis edebilirsiniz. Ama Hindistan cevizli olması gerçekten farklı bir lezzet. Lütfen videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.